Evet, mola bitti. İsterseniz mola demeyelim. Tatilin yanı sıra biraz da hazırlık yaptık diyelim. Çalıştık diyelim. Yani gerçekten de hani sizle son zamanlarda konuştuğumuz e, format değişiklikleri ne olabilir? Sizin istekleriniz nedir? Onları da ele aldık. Biraz çalıştık. Ve e, en çok dile getirdiğiniz istek, bu program daha sık olsun. Tamam, bundan sonra daha sık. Bu program bundan sonra sadece salı günleri değil, salı ve perşembe günleri olacak. Bir de hepinizin değil ama bazılarınızın dile getirdiği bir şey vardı. Ya bu kadar uzun yapmayın. Kolay mı konuşkan insanların kısa kısa anlatması? Değil elbette ama deneyeceğim. on beş yirmi dakika yapabilirsem ne ala, belki biraz aşar. Yani salı ve perşembe günleri ve saat on beşte, saat on beşte çoğu kez canlı yapacağız. Bundan sonra da e, mümkün olduğu kadar kısa yapacağız. E, ana bölümden sonra Rus basınından bir, belki bir iki bölüm olacak, örnek olacak. Ondan sonra da genellikle ya kısa kısalarımız olacak. Geçen yıl başladığımız bir uygulamaydı bu. Ara sıra yaptığımız kısa kısa bağımsız devletler topluluğu ya da eski Sovyet coğrafyasının haberler ya da sizden gelen yine isteklerle portreler. Örneğin bir e, seyircimiz Paşinyan'ı anlatır mısınız, bir portre yapar mısınız demişti. O ve onun gibi. Önümüzdeki program örneğin Perşembe günü Medvedev'in portresini yapabiliriz örneğin. İlginç olabilir. Eski Rusya Devlet Başkanı bugün de çok enteresan bir kişilik oldu. Evet, onun dışında bir format daha var aslında ama onu şimdilik belki de söylemeyeyim. Sadece böyle duyurayım. Farklı bir formata T yirmi dörtte yakında başlayacağız. Ne zaman? Pek yakında. Evet, böyle bir selamlama bölümü yeterli. E, zaman az. Onun için hemen başlıyoruz. Önce savaşla ilgili ve A B D'nin e, veya Trump'ın Putin'le ilişkileri diyelim. A B D Rusya değil de artık o da oraya dönüştü. O ilişkilerin gelişimiyle ilgili e, ilk ve temel bölümümüze bir bakalım. Evet, Trump e, başkanlık yarışında Kamala Harris'le yarışırken Harris'in böyle ilginç bir şeyi olmuştu. Her ne kadar demokratlar iyi hazırlık yapmamıştı, Harris'in yenileceği belli, belliydi vesaire ama ara sıra e, alay ediyordu Trump'la ve bir keresinde şöyle bir şey dedi. Ben de onu birkaç kez kullandım. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Ya dedi Trump'a, Putin seni öğle yemeğinde afiyetle yer. Yani Putin senden üstün, yani sen onunla aşık atamazsın bu görüşmelerde. Hatırlatıyorum ve hatırlatacağım galiba. Gerçekten de Putin e, Yedi, afiyetle yedi, Trump'ı afiyetle yedi. Bayağı da büyük bir porsiyon oluyor anlıyorum ama yani savaşı durduracağım diyor Trump. Seçildikten sonra bir gün, başa geldikten sonra bir gün, yüz gün biliyorsunuz ara sıra on on iki gün diyor, iki hafta diyor en sevdiği süre. elli gün dedi bir ara vesaire. E ne kadar zaman geçti bakıyorum. yirmi Ocak'ta başa geçti Trump, o günden sayarsak eğer yedi ay yirmi gün, yani iki yüz otuz iki gün savaş durmak bir türlü bir, bir yana çok daha şiddetli. Veya seçildiğinden beri ki biliyoruz seçildikten sonra Putin'le görüşmeler hepsi açıklanmadı. Telefon görüşmeleri başladı. beş Kasım'da seçildi. on ay dört gün, yani üç yüz sekiz gün Trump başarısız. Trump net olarak başarısız. Şimdi savaş çok daha şiddetli sürüyor. Trump'la her telefon görüşmesinde, hele hele Alaska'daki yüz yüze görüşmesinden sonra Putin daha da şiddetli vuruyor e, Ukrayna'yı. En son başkent Kiev'e çok çok yoğun, şimdiye kadar görülmemiş ölçüde bombalamalar oldu. Hem SİHA'lar hem füzeler, İskender füzeleri ve ilk kez Ukrayna e, hükümet binası hedef alındı ve çatısı uçtu. E, çok büyük hasar olduğu söyleniyor. Onun dışında savaşın yoğun sürdüğü Donetsk tarafında çok güçlü bir yığılma var. Yani oradan saldıracak, Kiev'e doğru gidip bu savaşı böyle bitirme, yani görüşme vesaire bu konuları oyalayıp savaşı e, zaferle bitirmek niyetinde Trump'ın dediklerine hiç mi hiç aldırmadan Putin. E bir de bu arada Şanghay İşbirliği Örgütü toplantısı oldu. Bayağı etkileyici, görkemli bir şey oldu. Hatta <laughs> onu da televizyondan seyretmiş Trump. Etkilenmiş de yani pek hoşuna gitmemiş, sitem ediyor Xi'ye ama temel düşman olarak onu görüyor ya, sitem nasıl bir şeyse bu uluslararası ilişkilerde, ya görüyorum diyor, sen diyor bir tarafına Putin'i almışsın, öbür tarafta Kim Jong-un, Kuzey Kore ve diyor e, A B D'ye karşı komplo kuruyorsunuz öyle mi? Size selamlarımı iletiyorum diyor. Yani ne demek? Elinizi gördüm. E görüyorsun da ne oluyor? Savaşı gördün ne oluyor? Enteresan. Şimdi aslında bir de o şeyi aslında biraz genişletmek de mümkün. Sadece Kuzey Kore, Çin, Rusya değil. E geride İran var ve çok önemli bir oyuncu daha bir parça saf değiştirdi. Tam radikal bir değişiklik olmasa da Hindistan. Şanghay İşbirliği Örgütü'nün bu son zirvesinde, Çin'deki zirvesinde Hindistan'a çok yoğun ilgi vardı. Çünkü A B D ile ilişkilerini iyi götürmeye çalışan, Batı ile genel olarak iyi geçinen, denge politikası izleyen Hindistan'ın bir A B D'nin, daha doğrusu Trump'ın yoğun baskılarıyla Rusya'dan petrol almayacaksın, almayacaksın, almayacaksın yoksa sana yüzde elli vergi getiririm. Vergiyi getirdi, daha da ipler koptu gibi. Kopmamıştır belki. Hani B B C şeyden sonra bir yorum yapmış. Rusya, Hindistan, Çin, A B D karşıtı ittifak uyanıyor mu diye. O kadar yoğun, o kadar keskin bir değişiklik olacağını sanmıyorum ama Hindistan Yaklaştı, Rusya'ya yaklaştı, Çin'e yaklaştı. Özellikle Çin'le zaten sınır ilişkileri falan vardı. yedi yıldır gitmediği Çin'e gitti. Kucaklaştılar, görüştüler, ekonomik ticari konuları konuşuyorlar. Yani Hindistan'da Trump'ın politikaları tam ters sonuç verdi. Trump bir kez daha başarısız. Böyle bir şey Şanghay İşbirliği Örgütü ve ondan sonra Pekin'deki askeri geçit töreni de çok önemliydi. Orada da işte Xi bir taraftan yürüyor, yanında Putin, öbür tarafında Kuzey Kore lideri Kim. Dolayısıyla işler A B D açısından çok da iyi gitmiyor. E, Putin açısından doğru doğrusu iyi gidiyor. Evet, Suriye'de kaybetti, Orta Doğu'da geriliyor, Kafkasya'da geriliyor ama böyle şeylerle, hamlelerle yani e, bir anlamda Alaska'ya gidiyor, sonra Çin'e gidiyor ve kırmızı halıları eskitiyor. Hali vakti gayet yerinde, morali çok iyi e, Putin'in ve savaşa da devam diyor. Sen ne dersen de tamam, arada onu oyalayıcı bir şeyler diyor ama savaşa devam diyor. Bu arada Çin'le olan ilişkilerine biraz dikkat çekmek istiyorum. Çin'e bağımlılığı giderek artıyor. Şimdi bir çoktan beri görüşülen, konuşulan bir şey vardı. İkinci doğal gaz boru hattı. elli milyar metreküplük gaz. Gerçi tam anlaşma değil. Bazı haber kaynaklarında anlaşma diyor. O bir tür protokol, e, prensip ilkeleri, yani kesinleşmemiş durumda. Ama onun da gösterdiği gibi hem Çin hem de Hindistan Rus enerji kaynaklarını ucuza, çok ucuza alıyorlar. Batı'yı kaybetti Rusya ve oraya çok ucuza vermek zorunda kalıyor. E bu anlamda e, Çin'e bağımlılık artıyor diyebiliriz. Bir batılı uzman da şöyle demiş e, yorumunda. E, Çin'in istediği diyor Rusya'nın e, Batı'ya karşı yenilmeyecek kadar güçlü olması ama kendisine bağımlı olarak kalacak kadar zayıf olması. Enteresan bir yorum. Putin'in açıklamaları da var e, savaşla ilgili. Tamam, biz bitirmeye hazırız. Tamam, ben Zelenski ile de görüşürüm. Gelsin buraya diyor. Nereye buraya? Moskova'ya. Adamla savaşıyorsun. Nasıl Moskova'ya gelse ne yaparsın adamı? O da öyle diyor zaten. Öteki de e sen buraya gel o zaman dedi, bu ikinci defa tekrarlanınca. Pek ciddi değil her ikisinin de dediği. Ee, buraya gelsin dedikten sonra Putin ekledi. Gerçi dedi bu görüşmelerin de çok bir anlamı yok. Yani bir sonuca varamayacağız. E, nasıl oldu? Niye çağırıyorsun o zaman? Yani Putin'in bu sözleri de sanki orta zekalı birilerine hitap eder gibi. Orta zeka, ha Trump. Çünkü Trump bazen kullanıyor. E Putin de diyor bir şeyler yapıyor, görüşmelere hazır diyor falan. Resmen Putin, Putin'i böyle her fırsatta övüyor. Ve her fırsatta da <laughs> Zelenski'yi fırçalıyor ya da onu aşağılayan şeyler, anlatımlar kullanıyor. Böyle bir şey. Yani bunu yedi sekiz aydır çok net izliyoruz. Ee, Putin'in başka şeyleri de var. Ne bileyim o barış güçleri vesaire, Batılılar diyor, Avrupalılar gönderirlerse onları meşru hedef sayarım. Vururum onları diyor. Bakmam NATO üyesiymiş vesaireymiş, bakmam diyor. Referandum yapılsın işte Donetsk'te falan diyor. Kimle referandum yapacaksın? Milyonlarca Ukraynalı Batı'ya gitmiş, Rusya'ya gitmiş, göçmüş, ülke içinde göçmüş vesaire. Bunun da pek olası bir durumu yok. E, Trump'ın sinirleri gergin, Rusya beni oyalıyor mu yoksa falan diyor. Yani günaydın da demiyoruz artık. İyi geceler, iyi akşamlar, iyi geceler.
E diyor bu arada hırsını Amerika, Avrupa'dalardan alıyor. İşte A B diyor bunlar beceriksiz, Avrupalılar beceriksiz. Siz niye Hindistan'a ve Çin'e Rusya ile e, enerji işbirliğini kesmesi için baskı yapmıyorsunuz diyor. Bakın ben yapıyorum diyor. Sonuçlarını birazcık bahsettik. Rus enerjisi alıyorsunuz, e, Rusya'da savaşıyor diyor işte. Daha çok Avrupa'dan e, sözü nereye gider bu sözler? Macaristan'a gider, Slovakya'ya gider. Onlar direkt alıyorlar. Ötekiler de böyle alıyorlar. Yani sağ elleriyle sol kulağını ne yapıyor? Örneğin petrolü Hindistan alıyor Rusya'dan, işliyor ve Avrupalılara satıyor. Herkes her şeyin ne olduğunu biliyor. Hepiniz oradaydınız. Ama hepiniz göz yumuyorsunuz. Böyle üç kağıtlar çok açık bir şekilde ortada. Onun dışında e, A B de bu arada e, A B D ile imzalanan yedi yüz elli milyar avroluk bir e, L N G anlaşması vardı. Sıvılaştırılmış doğalgaz. Ondan vazgeçtik, biz o kadarını alamayız dedi. İyice kızdırdı Trump'ı. Gönüllüler koalisyonu var. Ara sıra toplanıyorlar. Zelenski gidiyor. İşte e, Ukrayna'ya gü- ne güvence verebiliriz? Asker gönderebiliriz. Kim asker göndermeye hevesli? İngiltere, e, Fransa, Almanya olabilir ama Amerika ne yapacak diyor. Amerika ben göndermem diyor. Bakacağız duruma diyor. yirmi altı ülke hazır dediler bu, e, Ukrayna'ya güvenlik e, garantileri sunmaya. Ondan bir şey çıkmadı. Hemen temel olarak A B D'ye bakıyorlar ve A B D pek karışmak istemiyor. Zaten Ukrayna'yı uzun süredir desteklemiyor, silahlar vesaire. Dolayısıyla bu iş nereye gider bilmiyorum ama Trump'ın saygınlığı yerlerde. Önce biliyorsunuz Alaska'dan sonra açıklamalar yaptı. Beyaz Saray'da hatırlıyor musunuz? Zelenski ile görüştü ve bu Zelenski'ye, bu Zelenski ile görüşmesine Avrupalı liderler de katıldı. NATO e, lideri de, genel sekreteri de katıldı ve orada işte iki, üçlü görüşme olabilir, ikili görüşme olacak. Önce Zelenski ile Putin görüşecek ki bakıyoruz pek olacak gibi değil, zaten söylemiştik ve olmuyor da. Belki üçlü görüşme olur, belki ben e, onlara katılırım diyor. Belki ben ayrıca görüşürüm diyor. Yani Trump ne dediğini bilmiyor. Trump tutsa da bugün yine aynı Alaska'ya Putin'i ve Zelenski'yi çağırsa bunlar reddet, reddetmeleri ihtimalini ben çok küçük görüyorum. Ama bunu yapmıyor. Niye yapmıyor bilmiyorum. Yani garip bir şekilde Trump e, Putin'in işine yarayacak şeyler yapıyor. Hatta bu sıralarda e, tekrar eski bir konu alevlendi. Ya bu Trump acaba bir K G B ile bir bağlantısı mı var? Kimileri K G B ajanı diyor. Kimileri de hani eskilerde Sovyetler Birliği zamanında seksen yedide, bin dokuz yüz seksen yedide Moskova'ya ve Petersburg'a gitmiş. Fotoğrafları da var. İşte şu Petersburg'da ee, Leningrad'da o zaman. E, seksen yediden bu fotoğraf. Ben de son sınıftaydım. Keşke oralarda daha çok <laughs> gezseydim. Şu halini görebilseydim. Eşi Çekoslovakya. Oradan diyorlar çek çek şeyinden, istihbaratından K G B bilgileri aldı. Trump'ın da bilgilerini aldılar. O tarihten beri kullanıyorlar vesaire. Enteresan bir şey. Bunları çözemiyor Trump. E, ne yapıyor? E, Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı haline getirecek. İşte Dünyaya bir gövde gösterisi. Yani sen bu Nobel, Nobel ödülünü nasıl alacaksın gerçekten bilmiyorum Trump. Bilsem sana biraz danışmanlık yapardım ama gidiş gerçekten kötü. Hadi bu konuyu burada bitirelim ve Rus basınından tek bir örnekle bu programda e, Fyodor Lukyanov'un uluslararası düzendeki gidişe nasıl baktığını kısaca gösterelim. Fyodor Lukyanov, Rusya'nın dış politikadaki en etkili isimlerinden biri ve Valday Kulübü'nde yönetici. Çok kutuplu Trump demiş biraz da ironi yaparak ve gerçekten de dünyadaki gelecek dünya düzeni nasıl şekilleniyor derken bir kere Şanghay İşbirliği Örgütü ve askeri tören diyor. Çok görkemliydi. Herkes bundan etkilendi. Trump da dahil diyor. Çok kutuplu dünya. Herkes artık çok kutuplu dünyayı konuşuyor. Bu aslında daha önce de defalarca konuşuldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Soğuk Savaş'tan sonra ama şimdi farklı bir çok kutuplu dünya çıkıyor. Artık hegemonya eriyor diyor. Yani A B D'nin hegemonyası eriyor. Eski kurallar siliniyor. Dünya daha farklı bir şekilde şekilleniyor. Aktörler artıyor diyor. Etkili aktörler artıyor ve onlar kendi aralarında olumlu olumsuz farklı iletişimlere giriyorlar. Saf değiştirebiliyorlar duruma göre falan. Pragmatizm temelinde. Bunu her zaman A B D anlamıyor. Trump diyor bazen zorla barış yaptıracağım diye üsteliyor ama bazen de olmayınca sinirleniyor. İşte NATO Genel Sekreterinin lafını kullanmış. Babacık sinirleniyor diyor ama diyor işte A B D güçlü de olsa her dediğini yapamıyor. Bir kere BRICS ülkeleri var diyor ki buna Şanghay İşbirliği Örgütü diye de bunu ikinci şey unsuru da eklemek mümkün. Onların tepkileri de var diyor. Yani sonuç olarak bir tür kutuplu, çok kutuplu dünya oluyor ama diyor, onun da diyor pek tarif edilmiş gibi olmuyor. Tıpkı diyor geçmişte reel sosyalizm diye hani Marx'ın, Lenin'in falan böyle koyduğu bir teoriler vardı. Ama reel sosyalizm olarak bizim gördüğümüz şey bambaşkaydı, benzemiyordu teorilere. Onun gibi diyor işte çok kutuplu dünyada farklı bir şekilde şekilleniyor, biçimleniyor. Herkesin buna ayak uydurması ve ona göre politikasını yeniden gözden geçirmesi şart demiş. Bu kadarla yetinelim ee, dış basında veya Rusya basınında Lukyanov'un sözleriyle ve son bölümde kısa kısalara bakalım. Evet, Moldova'da çok önemli bir şeyler oluyor. Özellikle de Gagavuz yeri, Gagavuz, Gagavuzların e, yani Türkiye'nin çok yakından ilgilendiği, soydaş kabul ettiği ama Müslüman olmayan Gagavuzların başı belada. Şöyle ki yirmi beş Mart'ta Gagavuzların başkanı, Gagavuzca Türkçe'ye çok yakın, orada da başkan deniliyor. E, Yevgeniye Gutsul, e, Maya Sandu yönetimindeki Moldova e, iktidarı tarafından yirmi beş Mart'ta Türkiye'ye gitmek üzere <laughs> havaalanına giderken ve havaalanında e, yakalandı. Sonra duruşmaları sürdü, sürdü, sürdü ve beş Ağustos'ta Gutsul, e, Gagavuzların başkanı yedi yıla çarptırıldı ve sanırım yaklaşık iki buçuk milyon dolar yolsuzluk vesaire pek çok şey var. Bu arada Yakalandıktan hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir mektup yazdı. O mektupta ortaya çıktı. Şöyle görüntüsünü gösterebiliriz. O şeyin, Gutsul'un Erdoğan'a yönelik yazdığı mektup. Bana yardımcı olun, beni kurtarın vesaire dediği yirmi beş Mart'ta yakalandı ve yirmi altı Mart'ta, şu an galiba mektubu gösteremiyoruz. yirmi altı Mart'ta e, mektubu yazdı, Erdoğan'a gösterdi, gönderdi e, ve e, şu an Gagauz yönetiminin başı dertte ve Türkiye hemen hemen hiçbir şey yapmıyor. Neden acaba? Yolsuzluk vesaire, bu soruşturmalarla ilgili bir fikrim var. Yoksa şu mu? Gagauzlar Türkiye'yi seviyor. Ama Rusya'yı çok daha fazla seviyor. Rusya'ya bağımlı, özellikle de bu yönetim Şor Partisi vesaire, Rusya'nın finansı var. Ondan dolayı mı? Batı şey çevir, e, e, çelişkilerinden dolayı mı susmaya yoluna geçiyor ya da fazla bir tavır içine girmiyor? Yoksa yoksa hani bir ara e, konuşuluyordu ya, İslam dinine inanmayan, Müslüman olmayan Türkler hani biraz daha geride geliyor. Üvey evlat gibi. Gagauzlar üvey evlat mı biliyorsunuz? Müslüman olmayan e, pek çok daha Türk halkı var. Çuvaşlar var, Hakasyalılar, Yakutlar, Kumanlar, Peçenekler vesaire. Onlar üvey evlat mı? İlginç, bu soruyu atmak bizden, cevaplayan olursa. İkinci sırada e, Rusya'nın Ankara Büyükelçisini e, eski diyelim artık, yeni görevinin Özbekistan olduğunu vurgulayalım. Alexey Yerkov on dört yıl Türkiye'deydi toplam. İstanbul Başkonsolosluğu ve iki bin on yediden beri baş e, Ankara'daki büyükelçiydi. İlginç bir karar çıktı birkaç gün önce ve herhalde buna artık tenzili rütbe denilebilir. Türkiye'den sonra Özbekistan Büyükelçisi yapılması. Kendisinin beklentisi kulislerden sızanlar ya da sızanlardan daha fazla söyleyebilirim. Kendisinin beklentisi Dışişleri Bakan Yardımcılarından biri olmak, Lavrov'un yardımcılarından biri olmaktı ve bu arada birkaç ay önce görevinden ayrılan, orada da soru işaretlerim var benim. Dışişleri'nin en etkili isimlerinden biriydi. Suriye'ye de bakan, zaten görevi de şeydi. Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Orta Doğu Afrika Özel Temsilcisi Mihail Bogdanov. Sanki onun yerine gelmek ister gibiydi. Sonra birdenbire işte birkaç gün önce Özbekistan'a büyükelçi oldu. Niye acaba? Hatta bu konuyu yazan Sargrat Çarkent, Türkiye ile ilgili aleyhte epey yorum var. Türkiye politikası da değişebilir ona göre diyor ama şu anda e, Rusya Dışişleri Bakan Yardımcılarından biri olan Sergey Verşinin'in Türkiye Büyükelçisi olmasına kesin gözüyle bakılıyor hala ve Verşinin de herhalde Ekim ayı içinde ya da Kasım ayı içinde Türkiye'ye gelecek. Şu anda büyükelçi yok. Evet, üçüncü kısa haberimiz İlham Aliyev babası gibi komünist değil. Bakın babasıyla birlikte, Haydar Aliyev'le birlikte pozu görüyorsunuz. Rusya ile gerginlik devam ediyor. O sırada laf atışmasından işte Rusya'daki Azerbaycanlılar, Azerbaycan'daki Ruslar, sıkıntılar falan sürüyor. Hatta Şangay İşbirliği Örgütü'nde de Putin'le tesadüfen karşılaştı. Böyle soğuk bir el sıkışması oldu. Ve o arada şey dedi Aliyev, ya dedi zaten bizim tarihimize de bakarsan bin dokuz yüz yirmide Rusya Azerbaycan'ı işgal etti dedi. Sovyetler demedi, Rusya dedi bin dokuz yüz yirmide. Halbuki babası komünist ve Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin politbürosunda falan bu tür şeyleri asla söylemezdi. Sovyetleri savunurdu. Kendi Sovyetlerin en önemli şeylerinden biriydi zaten. Yöneticilerinden biriydi. İlginç, ilginç. Bu arada Şangay demişken Şangay'da Azerbaycan tam üye olmak istedi örgüte. Hindistan veto koydu. E, Pakistan'da Ermenistan'a veto koydu. İkisi de şey yapamadılar. Şangay İşbirliği Örgütü üyesi olamadılar. Ermenistan demişken dördüncü haberimiz oradan olsun. Ermenistan hapisteki Karapetyan'ın, Samvel Karapetyan'ın yeni kurduğu parti hızla güçleniyor. Haber benden değil. E, anketlere bakıyorum. Anketlere bakıyorum. Ve e, Paşinyan'ın partisi yüzde on üç civarındaydı uzun süre. Çok düşük. Ama muhalefet daha da yerlerdeydi. Şimdi Paşinyan'ın partisi artı dört civarında şey alarak, artırarak reytingini yüzde on yedi nokta üç diyor son anketlere göre. Ama Karapetyan'ın yeni kurduğu, daha doğrusu kurmakta olduğu diyebiliriz. Parti birdenbire yüzde on üç nokta dört olmuş. İlginç, ilginç. Robert Koçaryan'ın, eski liderlerden Koçaryan'ın partisi yüzde altı nokta dört. Bu ikisini toplarsak yüzde yirmiye yaklaşıyor. Bu çok riskli bir durum Paşinyan için. Niye bu ikisini topladım? Bunların ortak yönü mü var? Var tabii. Var tabii. İktidara karşı olmanın dışında ikisi de Rusya'ya yakın. İkisi de Putin'e çok büyük sempatiyle bağlıyor. Bu denklem değişirse ki e, seçimler yedi Haziran iki bin yirmi altıda, yani dokuz ay sonra tam. Eğer bu denklem değişirse bütün o konuşulanlar, e, Azerbaycan'la şeyin barışı, e, Ermenistan'ın barışı, Türkiye ile sınırların açılması, e, işte bu Trump e, şeyi e, hattı vesaire, bütün bunlar etkilenecek gibi, belki de durum değişir. Bakalım. Beşinci sırada küçük bir not. Çin'in Kazakistan yatırımlarında olağanüstü bir artış var. Zaten Çin oradaki Orta Asya'daki eski Sovyet Cumhuriyetleri ile ilişkilerini çok iyileştiriyor. Rusya'yı geçiyor pek çok açıdan, ekonomik açı başta. Ve özellikle Çin'e yatırımları yirmi altı yirmi yedi milyar doları geçti. iki bin beşten bu yana yirmi yıldır yatırımları ve yaklaşık on dört milyar daha gelecek gibi deniyor. Özellikle enerji, atom santralleri ve bir de kent, başlı başına bir kent yapacaklarmış Çinliler Kazakistan'da. Alatau City diyorlar ona da. Ee, böyle e, ilginç bir atağı var Çin'in Orta Asya'ya yönelik olarak. Altıncı sırada Rusya'da e, Eylül'le birlikte yasaklar geldi. Epeyce bir yasak girdi ve bu arada da Rus mesajlaşma Uygulaması Max, Putin'in ulusal e, messenger'ı diyelim. E, kendisini ortaya koydu. Artık dediler bütün Ruslar öyle. Her ne kadar anketler halkın üçte biri buna sıcak bakıyor, öteki biraz çekiniyor ya da bilmiyor falansa da artık WhatsApp kullanmak zorlaşıyor, Telegram zorlaşıyor, Instagram, Face falan bu zaten Rusya'da yasaklı. Dolayısıyla bu bu arada e, dostları ve düşmanları hep şey diyorlar. Kremlin'den de yapılan açıklamada. Ya haber alma isterse hepsine bakar. Ya hiç kendinizi saklamayın ama muhalefette e, bu Max'ın tam anlamıyla hükümetin her şeyi denetlemesi anlamına geldiğini söylüyor. Bu arada internette Rusya'da aşırılıkçı bir içerik arıyorsanız eğer en az üç bin ruble, üç bin beş bin ruble ceza ödeyebilirsiniz. Fazlası da olabilir. Hadi bir ek daha yapayım. Duma on dokuz on sekiz yaş altındaki gençlerin dövme yaptırmasını yakında yasaklayacak gibi görüşüyorlar. on altı yaşından itibaren dövme yapmak serbestti. Ya işte cilt kanseri falan biz buna şey üst sınırı biraz artıralım dediler. Böyle yasaklar, enteresan uygulamalar var. Ve son olarak Rusya Türkiye'de olan bitenleri büyük bir dikkatle izliyor. Ee, en son İstanbul C H P operasyonunda dahil. Ee, örnek olarak Vedomosti gazetesini vereyim. Vedomosti'de Türkiye'nin en, en büyük, en önemli e, muhalefet partisine yönelik bir dış e, yönetim getirilmek isteniyor, idare getirilmek istiyor diyor ve orada olayları şey yapıyor, özetliyor. Nefes gazetesine verdiği demeç üzerinden Özgür Özel'in şeylerini, açıklamaları, başka bir parti kurmayacağız diyor. İstanbul'da Gürsel Tekin atağı vesaire. Muhalefetin e, mücadelesi, C H P içi sıkıntılar, yirmi bir Eylül C H P Genel Kurulu ve on beş Eylül'de Kemal Bey gelir mi gelmez mi falan ve her şey on dokuz Mart İmamoğlu operasyonuyla başladı gibi doğru bir saptama da var. Ve bir de uzmanların görüşü var. Orta Doğu uzmanı Murat Sadıkzade'nin görüşü enteresan geldi bana. Evet, güçle iktidar bu direnişi bastırabilir. Güçle pek çok şeyi bastırabilirsiniz ama diyor ters de tepele, tepebilir. C H P operasyonu ters de tepebilir. Bazen muhalif eğilimler denklemi değiştirebiliyor. Türkiye bunları yaşayabiliyor diyor. Örneğin seksen darbesinden sonra iktidar ne derse desin halk birdenbire Turgut Özal'ı seçiverdi diyor. Hiç bu işler belli olmaz diyor. Evet, hiç bu işler belli olmaz. Bugünkü program bu kadar. Ee, bitirirken hatırlatalım. Kuzey raporu başta dediğimiz gibi artık haftada iki kez salı günleri ve perşembe günleri iki kısa yayın saat on beşte olacak her iki günde de. Ee, Perşembe günü yani yarından sonraki gün tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.